Sokaklar rehin alındığında
Bomba! Köpek Greg, sireni çal.
En iyi iki polis bir araya gelip
Yeşil, kırmızı. Yeşil mi? Dur, köpekler renk körü değil miydi?
Birlikte savaşmalı.
Peki köpeğin kafasını alıp adamın bedenine diksek? Harika fikir.
Köpek adam. Bu süper polis dost ediniyor, suçları aydınlatıyor, hatta yaşlılara piyano bile çalıyor.
DreamWorks Animation'dan.
Yetti artık köpek adam. Süper polisi durdurma vakti geldi. Tüm hayırseverleri yok etme planlarımı mahvedemeyecek.
Bir kedi ne kadar kötü olabilir?
Bayağı bir kötü. <laughs>
Köpek adam, beni dinle. Onu sadece sen durdurabilirsin. Tüm kung fu becerilerin ve köpek cesaretinle falan. Vakit harcamayalım. Ah, kes şunu. Yeter. Ah, ah. Gitsene başımdan. Git PT'yi tutukla. Montaj gerekiyorsa bile umurumda değil.
Biraz köpek, biraz insan.
Sıkı tutun.
Tamamen kahraman.
Köpek adam, yapman gereken tek bir işin var. Gözünü bu monitörlerden ayırma. Yani biri en sevdiğin oyuncağını çıkarıp ortalıkta sallarsa sen monitöre bakacaksın. Ha olur da birinin bir boz sincabı falan varsa sen monitöre bakacaksın.
Köpek adam.
Aa, lütfen dur dur dur, yapma yapma yapma, yüzüm olmaz. Mecbur musun her seferinde ağzımın içini yalamaya?
Yakında sinemalarda.
Arkadaşlar müjde! Yenilenen TRT Çocuk Dergisi bulmaca, boyama ekleri ve pırdino çıkartmasıyla bayinizde. TRT Çocuk ekranının beğeniyle izlediğiniz Rafadan Tayfa ve Kuzucuk çizgi kahramanları da TRT Çocuk Dergisi'nde ekranda göremeyeceğiniz maceralarıyla sizleri bekliyor. TRT Çocuk Dergisi Mart sayısı bayilerde. Sadece 5 lira.
Sonic Boom macerası şimdi uzayda devam ediyor. Yepyeni seride Sonic ve arkadaşları artık çok daha güçlü. Jet hızındaki Sonic havada, karada ve suda Doktor Eggman'i yenmeye hazır. Sonic Boom dönüşüm aracı ve ikili figür setleriyle aksiyona katılmaya hazır mısın? Sonic Boom Tommy'de.
Patrick sen misin? Aa, değilmiş.
SpongeBob, çok farklı görünüyorsun. Hepimiz farklıyız ve o yüzden harikayız.
Birbirinden farklı SpongeBob oyuncakları Kids menülerde. Kids menü 7.95'ten başlayan fiyatlarla Burger King'te.